Herkese merhaba Busemania üyeleri ve aramıza yeni katılanlar. Umarım hepiniz çok iyisiniz. Yeni bir sezona başlıyoruz. Season of Assembly. Bu bir toplantı, bir toplanış sezonu. Ruhların her biri çocuk ve kozmetikleri birbirinden güzel. Bildiğiniz gibi bu sezon için bir Adventure Pass çekilişi yapmıştık ve iki kazananımız vardı. Şu anda onlar benden Adventure Pass'larını teslim alıyorlar. Kazanamayan arkadaşlarımız üzülmesin. Gelecek sezonlarda yeni yeni pas çekilişlerimiz olacak. Onlar da Adventure Pass kazanma şansını yakalayacaklar. Pası olan olmayan herkese harika bir sezon geçirmelerini diliyorum. Pasınız olmadığı için üzülmeyin. Biliyorsunuz ki Travel Spirit yani gezgin, gezici ruhlarda kozmetikler tekrar geri geliyorlar ve dilediğiniz gibi alabiliyorsunuz. Evet, biraz uzun sürebiliyor ama bence beklemeye değer. Şimdi mesela biz de geçmiş sezonun katılamadığımız sezonların Travel Spiritlerinden dilediğimiz gibi kozmetik alabiliyoruz. Season of Assembly haritasını açıyoruz ve üzerinde ruhları görebiliyorsunuz. Ruhlarla tek tek tanışalım. Şimdi ilk önce en yukarıdaki ruhu indiriyorum. Ruhumuzun ismi Chuckling Scout yani kıkırdayan izci. Çok güzel kozmetikleri var. Sol tarafta gördükleriniz yani sezonun sembolü yanında olan tüm kozmetikleri Adventure Pass sahipleri alabiliyor. Eğer kozmetiğin yanında herhangi bir sembol yoksa, yani sezonun sembolü yoksa bunu normalde bütün oyuncular pası olmasa da alabiliyorlar. Her hayaletin sezon ağacında en üst kısımda sezon kalbi oluyor. Sezon kalbiyle de sadece Adventure Pass sahibi olan oyuncular Ultimate hediyeleri alabiliyorlar. Yani pasınız olmadan Ultimate hediyelere ulaşamıyorsunuz. Ultimate hediyeler zaten hayaletlerin ağaçlarında gözükmüyorlar. Onlar başka yerde, daha sonra göstereceğim. Şimdi ikinci hayaleti indirelim. Bu hayaletin ismi Marching Adventurer yani yürüyen maceracı. Bayılıyorum bunun ifadesine. En güzel ifade bence bu hayalette. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. En çok hangi ifadeyi, hangi hayaleti beğendiniz? Bir diğer hayaletle tanışalım. Sıradakine basıyorum. Scaredy Cadet geldi. Bu da korkak öğrenci. Bunun ifadesi de çok şeker aslında ama ben diğerinin ifadesini daha da çok beğeniyorum. Şimdi mesela şu an hayalete Adventure Pass'la alınabilen ifadeyi yaptırıyorum. Çünkü seviye 2'de bildiğiniz gibi sadece Adventure Pass sahipleri ışıklı olan emotları yapabiliyorlar. Daydream Forester'la tanışalım. Daydream Forester'da hayal kuran ormancı anlamında. Bunun ifadesi de çok güzel. Benim ikinci beğendiğim ifade de işte tam olarak bu ifade. Ama diğerini bilmiyorum ama bana daha tatlı geliyor böyle öyle yürümek. <laughs> Çok şeker duruyor. Şimdi Baffled Botanist'le tanışalım. Bu da şaşkın botanikçi. Bunun da saçını ben Justin Bieber'ın o ilk çıktığı zamanlardaki saçına <laughs> benzetiyorum ve her gördüğüme "Hey Justin Bieber, ne haber?" diye soruyorum oyunda. <laughs> Çünkü bu saçı alan çok kişi olmuş.
Bir sonraki hayalette Scolding Student, yani azarlayan öğrenci. Bunun pelerini var. Bu arkadaşa da bayılıyorum. O zaman bu hayaletlerin her birini tek tek bulalım ve size yerlerini göstereyim. Tüm hayaletler Hidden Forest haritasında. O yüzden biz de Hidden Forest kapısından içeriye giriyoruz. Üçüncü kapımız. Direkt buradan dümdüz ilerleyeceğiz. Şu an beni takip edin ve ilk hayaletin size nerede olduğunu göstereceğim. İlk kapıyı açtık ve ikinci kapıyı da açtıktan sonra Hidden Forest'a girmiş bulunuyoruz. Yazılarımız sol tarafta çıkıyor. Şimdi biz de sola doğru dönüyoruz ve ağaç ev var orada. Ağaç evin hemen zaten oradan gözüküyor. Sağ tarafında ilk hayaletimiz, herkesin mutlaka karşılaştığı hayalet işte burada ve onu yakıyorum. Hayaleti canlandırıyorum. Anılarını takip edeceğiz. Ben her ihtimale karşı şemsiyemi yanıma aldım ama şemsiyeniz olmayabilir. Yanınıza arkadaşlarınızı alabilirsiniz ve birbirinizden enerji alırsınız. Böylece buradaki yağmur sizi fazla rahatsız etmez. Ben bu sezonun Hidden Forest'ta olmasına bayıldım, çok sevdim. Çünkü Hidden Forest biraz zorlu bir yer ve ben oyunun birazcık daha zorlaştırılmasını istiyorum aslında. Böyle kolayca böyle oynayalım istemiyorum. Birazcık daha zor olsun her şeyi istiyorum. O yüzden Hidden Forest kapısı benim favori kapılarımdan. Hayaletleri canlandırırken orada yuvarlak bir ifade görüyorsunuz, bir sembol görüyorsunuz. Bu sembolün tamamıyla kırmızı olmamasına dikkat edin. Yoksa hayaletin ışığı, anısı söner, orada biter. Siz de en baştan başlamak zorunda kalırsınız. O yüzden acele acele hayaletin anılarına değip en son kısma gelmeye çalışacağız. Bütün anılara değmeyi başardım. Işık sönmeden şimdi hayaletin anısını izleyeceğiz. Ama ilk önce onu ızdıraptan kurtarmamız gerekiyor. Sezonda 3 adet ağaç ev var. Bir tanesi ana ağaç bunlardan. O görev kısmında göstereceğim size başka bir videoda. Şimdi burada sadece hayaletleri bulacağız bu videoda. Bu ağaç evlerin hepsini sezondaki hayaletlerin inşa ettiğini düşünüyorum. Büyük ihtimalle tabii ki öyledir. Şimdi arkadaşı ona bulduğu bir şeyi veriyor. Buraları tam olarak anlayamıyoruz açıkçası. Ama sezon ilerledikçe bir fikrimiz olacak. Şimdi çünkü bu ifadede azarlıyor onu. Büyük ihtimalle almaması gereken bir şeyi aldı, buldu, ona verdi, bilmiyorum. Şimdi azarlama ifadesini göreceğiz. Hayaletin ismi de zaten azarlayan öğrenciydi. Artık arkadaşı ne bulduysa bilmiyorum, kara maddeyle ilgili bir şey mi yoksa daha da farklı bir şey mi? Böyle azarlıyoruz. <laughs> Hayır, onu neden aldın? Niye onu aldın? Almasaydın. <laughs> Resmen hecelere ayırarak azarladı arkadaşını.
Şimdi ikinci hayaletimiz nerede bakalım? Yine aynı kapıdan içeriye giriyorum. Aynı ağaç evi gösteriyorum. Hani kafanız karışmasın diye bunu yapıyorum. Aslında oradan da böyle arka tarafa doğru dönebilirsiniz ama hani ben sizin kafanız karışmasın diye yine aynı kapıdan girdiğiniz zaman bu ağaç evle karşılaşıyorsunuz. Aynı ağaç ev burası. Onun diğer tarafında da ikinci hayalet var. Bu da zaten biraz önceki animasyonda azarlanan arkadaştı. Bir şey bulan arkadaştı. Onun da anılarını canlandırıyoruz. Bakalım o bize ne izletecek? Yine hikayeyle ilgili biraz fikir sahibi olabilmek için ben buradaki kısa anıları çok önemsiyorum ki o şey kırılmış. Acaba aşağı mı düşürdüler yoksa o kız mı attı aşağı? Oo, çok kötü. Kafasına vuruyor. <laughs> Nasıl gitti o? Düştü. Hayır, olamaz ifadesi. Onu da aldık. Justin Bieber saçlı arkadaşımızdan. Size hayır olamaz ifadesini de göstereyim. Bu şekilde. Hayır, yandık, bittik, kül olduk. Şimdi ne yapacağız? <laughs> Önemli bir şey gitti ama ne olduğunu henüz biz bilmiyoruz. Üçüncü hayaletimize geçelim. Şimdi bir sonraki kapıdan daha içeriye gireceğiz. İyice Hidden Forest'ın içine giriyoruz. Buradaki ağaç evi bitirdik. Burada iki adet hayalet vardı. Şimdi birinci kapıdan geçmiştik. İkinci kapıdan geçmiştik. Burada ağaç ev vardı. Bu da üçüncü kapı. Orası da Hidden Forest'ın iyice iç kısmı. Oraya giriyorum şu an. Şemsiyemizi de açalım, daha fazla enerjimiz gitmesin. Çünkü yanımızda kimse olmayacak. Burası biraz sıkıntılı. Yağmur yağdığı için enerjim fazla gitsin istemiyorum. Diğer hayalet zaten buradan parlıyor. İçeri girer girmez buradaki alanın arka tarafında, hemen bu ağacın yanında, çok kolay bir yerde. Hemen bu arkaya geçtiğinizde görürsünüz. Onu da canlandırıyorum ve aynı şekilde anıları sönmeden takip ediyorum.
Bakalım bu animasyonda ne yapıyorlar? Burada iki arkadaş var. İkisi de diğerlerinden farklı zannediyorum. Evet. Korkuyor sudan. Sudan korkuyor arkadaş. Bu tatile gidince soğuk olunca böyle değil miyiz biz de sabahları? <laughs> Soğuk, giremeyeceğim. Atla atla, birden atla. <laughs> Birden atlayınca <laughs> alışıyorsun. Evet, siz birden atlayanlardan mısınız? Yavaş yavaş suya girenlerden misiniz? O zaman bu ifademizi de alıyoruz. Bu hayalet de korkak öğrenciydi ve ifadesini bize verdi. Şimdi aynı ifadeyi biz de yapabileceğiz. Size yakından gösteriyorum. Hayır, yok, giremeyeceğim, su çok soğuk. <laughs> Ya da korkuyorum, her neyse. Bir diğer hayalete ilerleyeceğiz. Şimdi bunlar grup halinde gibi geldi bana. O yüzden biz şimdi onun arkadaşını bulacağız. Büyük ihtimalle geriye doğru dönüyorum. Buradan dümdüz ilerliyorum. Beni takip edin. Şurada mumlar var. Hani buradan farm yaparken mumlar var biliyorsunuz. Oradan yukarıya çıktığınız zaman da hayalet tam olarak burada görebilirsiniz. İlk girdiğinizde zaten o mumları herkes tanıyor. Çok mum yok zaten forest'ta. Ah, inanmıyorum, enerjim azalıyor. Şemsiye açmak <laughs> gerekiyor bence. Hemen bir şemsiye açalım ve hayaletin anılarını takip etmeye devam ediyorum. Animasyonda görüşüyoruz. Animasyona bakıyoruz. Animasyonda ikisi var ve onu buraya getirmeyi başarmış zannediyorum. Şimdi yürüyor. Aha, benim sevdiğim ifadenin hayaleti bu, doğru ya. Hani en beğendiğim ifadeyi aldık. Demek ki o bu hayaletteymiş. Bunun Adventure Pass'ta olanı da çok şirin. Böyle ışıklar var. Ona da bayılıyorum ben. İfademizi de alıyoruz ve bir sonraki hayalete gideceğiz. Önce size yakından göstereyim. Bu şekilde gözüküyor. Tekrar basayım. Olmadı. Daha güzel yürü. <laughs> Biraz daha iyi yürü. Hah, böyle daha iyi. Böyle böyle ormanı bitiririz. Güzel. Rap rap. Güzel güzel. <laughs> Harika ya. Çok sevdim ben bu ifadeyi. Bu kısımdaki hayaletler de bitti. Şimdi Hidden Forest'ın başka bir kısmına doğru gidip diğer son kalan iki hayaleti bulacağız. Ama onun için bu bölgeyi aşmamız gerekiyor ve bir kapıdan içeriye giriyorduk. Artık başka bir bölge oluyordu. Tamamen şuradaki kapıdan bahsediyorum. Hemen görüyorsunuz. Buradan içeriye giriyoruz.
Yine bir ağaç eve doğru gideceğiz. Buradan direkt yukarıya çıkın. Kapıdan içeriye girer girmez hemen uçun ve sağ tarafa doğru böyle merdiven şeklinde uzanan yerden sonra ağaç evi zaten görebilirsiniz. Bu ağacın bir sağ tarafında bir sol tarafında hayaletler var. Son kalan iki hayalet. Öncelikle sol taraftakine geldim ve basıyorum. Bu hayaletin saçını çok beğendim ben. Çok güzel çünkü böyle çiçekten taç var başında. Çok beğendim. Gerçekten çok güzel. Onu da uyandırdık. Bakalım buradaki animasyon bize ne anlatacak? Yine iki kişiler. Bunlar iki iki gruplanmışlar hepsi. Bakıyoruz arkasını döndü ve ağzından baloncuklar çıkıyor. Neden acaba? O da gülüyor. <laughs> Nasıl yaptın onu? Nasıl oldu? Tabii bilmiyoruz bu hikayedeki bu amaç niye, onu anlayamadım. Ama ifade çok güzel değil mi? Bu da ikinci favori ifadem. Siz de favori ifadelerinizi 1, 2, 3 diye sıralayıp videonun altına yazmayı unutmayın. Benim ilki yürüme, daha sonra baloncuk ve en sonuncusu da kıkırdayan. Ben onların üçünü çok beğendim. Şimdi size bu ifadeyi göstereceğim. Basıyorum ve baloncuklar çıkartıyorum. <laughs> Hey baloncuklar, çok tatlı ifadesin ya, çok şeker. Ve son hayaletimize geçiyoruz. Sonuncu hayaletimiz de aynı ağaç evin sağ tarafındaydı. Dediğim gibi bir tanesi sağ tarafında konumlanıyor, bir tanesi sol tarafında konumlanıyordu. Biz soldakini yapmıştık, şimdi sağdakini canlandırıyorum. Bakalım son kalan animasyonumuz bize ne anlatacak? Yine arkadaşının yanına geliyor. Maskeleri çok güzel. Arkadaşını korkuttu yalnız istemeden. <laughs> Böyle şeyler ben de gerçek hayatta bazen yaşıyorum. Kapının arkasından falan bir anda çıktığım <laughs> zaman karşıdaki kişi korktuğunda aynı bu şekilde gülüyorum arkadaşlar. <laughs> İtiraf ediyorum. Evet, bu ifade çok güzel bir ifade. Bayıldım. Size şimdi daha yakından göstereyim. Kanat gücümüzü basıyoruz ve sağ tarafta ifadelerimizi açıyoruz. Son ifademiz de işte böyle kıkırdama ifademiz.
Size sezondaki hayaletlerin yerlerini tek tek gösterdim. Her birinin kozmetiğini açabilmek için öncelikle onları bulmamız gerekiyordu. Bu yüzden hayaletleri bulmak önemliydi. Her biri nerede konumlanıyor? Hidden Forest'ın içinde artık biliyorsunuz. Şimdi koşup gidin ve bütün hayaletleri toplayın. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmadan geçmeyin. Ayrıca kanalıma abone olursanız bana çok büyük destek olursunuz. Bildirim zilini de açarsanız en yeni videolarımdan en önce sizin haberiniz olur. Discord ailemize her zaman katılabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımın hepsi bu videonun altında ya da her videonun altında kanalın hakkında kısmında her yerde bulunuyor. Bir sonraki videoda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.